G Z R İklimlendirme ve Teknik Servisten yanımızda işletme sahibi Sertaç Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Sertaç Bey merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle bizleri işletmenizde misafir etmiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sektör detayımıza geçmeden önce değerli izleyenler sizleri yakından tanısınlar.
Ben Sertaç Gezer, G Z R İklimlendirme ve Teknik Servis'in sahibiyim. Ee, işletmecisiyim aynı zamanda. Ee, burada verdiğimiz hizmetler beyaz eşya, klima, kombi, ondan sonra V R F sistemler, çiller, rooftop sistemler, e, yeterli hava akış sistemleri, hepsine hizmet veriyoruz. Komple Ege bölgesi içerisinde hizmet vermeye devam ediyoruz. yirmi üç yıllık bir tecrübemiz var.
Çok güzel. Şimdi bütün markalarla çalışıyor muyuz aynı zamanda? Hepsinin tamiri, bakımı.
Tüm markaların tamir bakımlarını, onarımlarını hepsini yapıyoruz. Aynı zamanda satış olarak da Haier, York, Midea gibi firmalarla çalışıyoruz. Aynı zamanda Daikin ve Airfel gibi markalarla da çalışıyoruz. Hem satış hem de servislik bölümünde, bakım onarım bölümünde tam anlamıyla tam donanımlı olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi hizmeti verdikten sonraki süreçte ilgi alaka da çok önemli. Buradan geri dönüşleriniz nasıl oluyor ve nasıl ilerliyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, kendi oluşturduğumuz profesyonel ekiplerimiz var. Profesyonel ekiplerimiz ve kendi iş bilgim sayesinde müşterilerimize, e, yeterli bilgiyi aktararak ve sonrasında vermiş olduğumuz hizmete dayalı olarak, e, servis formu ve fatura gereksinimiyle tüm hizmeti detaylı olarak sağlıyoruz. İş bittikten sonrasında da, e, verilen hizmette zaten, e, müşteri temsilcimiz iş bitiminde gerek, e, ekibimiz gerek ben yaptığım işlerden sonra müşteri temsilcimiz müşterilerimizi arayıp, e, beğeni olarak notlandırma rica ediyorlar. O şekilde devam ediyoruz.
Harika. Şimdi bizler çalışmalarınızı göz önünde bulundurarak sizi tercih ettik. Peki işletmeci olarak sizi farklı kılan özellikler ve olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Şimdi benim öncelikle olmazsa olmazım disiplin. Tamamıyla disiplin odaklıyım. Gerek, e, çalışan ekiplerimiz, gerek kendi iş ahlakım dolayısıyla Tamamıyla disiplin benim için en ön planda olan şeydir.
Harika. Tüm Türkiye'ye mi gerçekleştiriyorduk? Ege bölgesiydi değil mi?
Genel olarak Ege bölgesi fakat e, şehir içi, yani yurt içi yurt dışı tüm bölgelere hizmet veriyoruz büyük sistem. Yani V R F sistemlerde, ondan sonra çiller, rooftop sistemlerinde tüm bölgelere hizmet vermekteyiz.
Ben keyifli sohbetinize verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Buradan son olarak izleyicilerimize mesajımız var mıdır? Ayrıca bu güzel hizmetlerden nasıl faydalanabilirler? Lokasyon, adres bilgimiz nedir?
Lokasyonumuz e, İnönü Caddesi, No sekiz yüz yirmi yedi A, Karabağlar, İzmir, Göztepe Stadyumu'nun tam karşısındayız. Değerli tüketicilerimizi buradan iletişime bekleriz.
Harika, çok teşekkürler.